Karda kışta açlık ne kadar çok zor. Bu karda kışta doğurdu. 2 günlük daha yavruları. Ye kızım, ye kızım, ye de karnın doysun, ye. Mama yemiyor kuru kuruya da. Biraz ciğer suyuyla çorba vardı. Karıştırdım, ekmek doğradım içine de. Ekmekleri yedi. Biraz da tavuk kemiği falan vardı. Şirin çekil oradan. Sana saldırıyor, belli olmaz. Allah'ım bütün canlılarımızın, bütün insanlarımızın yardımcısı olsun. Nasıl titriyor hayvan, nasıl titriyor hayvan. Üşüyor. Memelerine baksana. Süt olacak da yavrularını doyuracak da bak mamayı yiyor şeyin manasıyla. Çorbanın, ciğerin suyuyla. Allah'ım herkese merhamet versin arkadaşlar. Kalan yemeklerinizin sularını böyle içlerine bayat ekmeklerinizi falan doğrayıp da kenarlara koyu koyuverin. Bu hayvanlar da doysun. Yazık günah bu hayvanlara da. Aç, susuz. Hiçbir yerden bir şey bulamıyorlar. Yaşam alanlarını alıyoruz hayvanların. Sığınacakları bir yer kalmıyor. Hele de böyle karlı kışlı günlerde bu hayvanlar aç kaldığı zaman donarak ölüyor arkadaşlar. Günah günah. Hele de yavruları varsa onlar da ölüyor. <clears throat> Şirin ona bakıyor. Ye kızım, ye kızım, ye. Ye annem, ye. Başka bir şey de yok annem. Her gün bu kadar bir şey vermeye çalışıyorum ben sana. Ye hadi ye, bitir onu, sana yeter. Her gün bir kere veriyorum arkadaşlar. Bir de kuru mama koyuyorum ya yavruların olduğu yere bir şey. 1 kilo kadar. Kuru mamayı pek yemiyor da ne yapayım, aç kaldığı zaman mecbur yiyecek. Böyle bir öğünde işte kalan yemeklerden falan bir şeyler denkleyip veriyorum sulucana. Süt yapsın yavrularına diye. Ye, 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 ye. Evet arkadaşlar, sokak canlarımıza merhametli olalım. Bak şimdi kediler de aç. Onlar da istiyor. Şöyle. <laughs> Onlara da vereceğim bir şeyler. Hani sırada bak, bu da yeni gelmiş. Bu da çok şirinmiş. Bu da çok şirinmiş bu da. Şirine misin sen? Şirin. Kaç kızım oradan. Hayır, hayır kızım, hayır. Tamam ye hadi. Ye onu. Ye onu. Ye git yavruların yanına. Hadi kızım benim. Hadi kızım benim. Hadi. Hadi annem. Hadi. Ye onu, bitir, bitir onu. Fer olsun kızım. Bak doydu. Hadi. Yavruların da haklı. Bak bak bak. Yavruların da bir koruyor bir koruyor. Yavrular da daha küçük. 2 gün oldu doğuralı. Üşürler. Dört tanesi ölmüş zaten yavrusunun. Yok, üçü ölmüş, dördü duruyor. Nereye gidiyor bu kız? Ha, gidiyor gidiyor. Bilemedi de ne yapacağını hayvan.
Gidiyor vallahi dışarıya. Nereye gidiyor bilmem. Geri geliyor. Bir şeyler arıyor daha. Kızım çok soğuk ya. Git yerine gir işte sıcacık. Neyse. Bir de kedilere mama vereyim ben arkadaşlar. Çok aşırı derecede soğuk. Mama da kalmamış bidonda. Neyse. Gel. Anca miyavlıyorlar. Karda yürümeye korkuyorlar herhalde. Gelin hadi. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Hava da çok aşırı derecede soğuk. Deprem olmuş arkadaşlar. Ben de daha biraz önce gördüm. Kurban olduğum Allah yardımcılar olsun. Allah'ım korusun kollasın. Ölenlere rahmet olsun. Kalanlara sabırlar versin. Kurban olduğum Allah enkaz altında olanların yardımcısı olsun. İnşallah sağ salim çıkarlar. Ha, bakın gidiyor arkadaşlar. Biraz gezdi dolaştı. Su mu arıyor acaba ya? Biraz sonra İsmail'e bir su doldurtturayım bari. Karları falan yalamaya çalıştı hayvan. Şirine bak Şirine'ye. Bu da yeni alışmış buraya. Hep bunlar yeni alıştı arkadaşlar. Bunlar bizim değil. Hep bunlar yeni kış geleli alıştılar buraya. Ben de ölmesinler diye doyuruyorum mecbur. Dondu ayaklarım. <laughs>